Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz düğün takılarının hangi eşe ait olduğuna dair güncel Yargıtay kararı hakkındadır. Boşanma davalarında sıklıkla karşılaşılan problemlerden biri de düğünde takılan ziynet eşyası, altın, döviz, T L gibi takıların hangi eşe ait olacağı hususudur. Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi önceki içtihatlarında aksine bir anlaşma ya da örf adet kuralı bulunmaması halinde düğünde kim tarafından hangi eşe ne verilirse verilsin, ne takılırsa takılsın bunların hepsinin kadına ait olacağı görüşündeydi. Fakat günümüz gelenek ve göreneğindeki değişiklikler, ekonomik ve hukuki ilişkilerin getirdiği zorunluluklar nedeniyle Yargıtay ikinci Hukuk Dairesi iki bin yirmi dörtte yirmi dört sıfır iki karar sayılı güncel kararıyla içtihat değişikliğine gitmek zorunda kalmıştır. Yargıtay'ın güncel içtihat değişikliğine göre belirli ilkeler doğrultusunda düğün takılarının paylaşımı yapılacaktır. Öncelikle taraflar arasında düğün takılarının paylaşımı konusunda bir anlaşma varsa bu anlaşma doğrultusunda düğün takılarının paylaşımı yapılmalıdır. Eğer taraflar arasında düğün takılarının paylaşımı noktasında bir anlaşma yoksa, yerel örf ve adetin varlığı iddia ve ispat edilirse bu örf ve adete göre paylaşım yapılmalıdır. Taraflar arasında anlaşma ya da örf adet kuralı bulunmuyorsa, kadına ve erkeğe takılan, verilen ve ekonomik değer taşıyan düğün takıları kural olarak kime takıldıysa ona ait kabul edilir. Takılar içerisinde kadına ya da erkeğe özgü eşyalar o cinse verilmiş kabul edilir. Örnek vermek gerekirse bilezikler kadına aittir denebilir. Bununla birlikte takı sandığına koyulan ve ekonomik değer taşıyan şeyin kadına ya da erkeğe özgü olması durumunda bunlar da o cinse verilmiş sayılır. Fakat sandığa koyulan şey her iki cinse özgülenebilir nitelikte ise ortak kabul edilecektir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.